Veliaht Dizisi yeni bölüm fragmanı geldi. Önemli ayrıntılar var. Hepsi üzerine konuşacağız ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Veliaht Dizisi gelen fragmanı sanki sezon sonu bölüm fragmanı gibi ama bir nevi de aslında öyle olacak. Bu bölümden sonra hikaye Kars'a taşınıyor. 3 bölüm orada süreceği söyleniyor çekimlerin ama kesin 3 bölümde değil. Muhtemelen gidişata göre belirlenecektir. En az 3 bölüm muhtemelen hikaye Kars'ta devam edecek. Sonraki süreçte de dizinin gidişatına göre, dizinin aldığı reytinge göre muhtemelen dizinin kaderi de belli olacak gibi duruyor. Zaten şu anda aslında bir nevi de sezon sonu gibi. Yani bu sezon başından beri sır olan hemen hemen her şey ortaya çıktı. Timur'un artık herkes kim olduğunu biliyor. Yani şu ana kadar ki bu sezon içerisindeki ana konu da zaten buydu. Bu da ortaya çıkmış oldu. Sadece bu geçmişten kalan konular kaldı. İşte Gönül'ü kim öldürdü, işte Yahya'nın babasının şaibeli ölümü, diğer taraftan Zafer'in babasının gerçekte Saim oluşu vesaire. Onlar da muhtemelen ilerleyen süreçlerin konuları gibi duruyor. Şimdi fragmanda gördüğümüz kadarıyla Yahya herkesi gaza getirip Zaro'nun evine saldırtıyor. Ama burada biraz çukurvari sahneler bizim karşımıza çıktı. Özellikle de orada Ercan Kesal'ı evinin bahçesinde silahla beklerken görünce gerçekten böyle hani çukurdan bir sahne benim karşıma geldi ama bana biraz öyle mantıksız bir sahneymiş gibi geliyor. Yani gelen insanlara bakacak olursak öyle hani eli silahlı insanlar da değil. Yahya sanki otogardaki şoförleri, muavinleri gaza getirmiş gibi duruyor. Onlar geliyorlar sanki bütün ailenin üzerinden geçiyorlar. Ama diğer taraftan bakıldığında Zaroa ne olursa olsun yine de güçlü, parası olan bir adam. Yani ellerinde silah var aynı zamanda. Yani bu adamlar nasıl geliyor da ellerinde bir silah olmadan Zaroa'nın evini ele geçiriyorlar? Burası biraz şaibeli bir durum. Bunun bana göre önlemini normal şartlarda Zaroa çoktan almış olması gerekiyordu diye düşünüyorum ki o ev zaten sürekli olarak korunan bir evdi. Ki o evdeki işte korumaların vesaire de Zülfikar Ağa'ya sırt döndüğünü vesaire düşünmüyorum. Zaten o evdeki herkes işte Zafer'in kim olduğunu biliyordu. O evdeki herkes Timur'un kim olduğunu biliyordu. Yani onlar için zaten bir sürpriz olmadı. O yüzden de ben açıkçası o evdeki çalışanların işte korumaların vesaire Zülfikar Ağa'yı terk ettiğini vesaire de düşünmüyorum. Ama şimdi öyle veya böyle Yahya'nın da gaza getirmesiyle beraber insanlar Zülfikar Ağa'nın evine basıyorlar ve muhtemelen de bir şekilde oradan gitmeye mecbur bırakıyorlar Zülfikar Ağa'yı. Kars'ta olacak çekimleri söylemiştim ki muhtemelen hani sebebi de bu. Bir şekilde Yahya aslında tamamen İstanbul'dan sürüyor gibi bir durum söz konusu burada Zülfikar'e. Ama burada sadece Zülfikar ve ailesi değil, hikayenin bütün kadrosunun Kars'a gideceği, hikayenin orada devam edeceği en azından bir süre konuşuluyordu. Yani sadece Zülfikar ve ailesi değil, Yahya da Kars'a gidecek.
Burada da Yahya'ya ayrı bir sebep oluşturulması gerekiyor. Herhalde burada Yahya'nın temel sebeplerinden bir tanesi de burada Derya olacaktır diye düşünüyorum. Hem Derya hem de muhtemelen kendi annesi. Çünkü Derya şu anda hamile ve Yahya'nın çocuğunu taşıyor. Muhtemelen bunu da bana göre Yahya öğrenecek yarın bir gün. Ya da bir şekilde Derya bu durumu kullanacak Yahya'ya karşı. Orasını bilmiyoruz. Ama şunu söyleyebilirim ki bana göre bu Zülfikar Ağa'nın ailesini kurtaracak olan kişi Derya olacakmış gibi geliyor. Özellikle de son iki bölümdür zaten Derya'nın sistemleri vardı. Daha önceden de zaten Derya'nın zaman zaman sistemleri vardı. İşte sürekli bana güvenmiyorsun, işte kız olduğum için sorumluluk vermiyorsun, işte benim yerime gittin Timur'u çağırdın vesaire. Normal şartlarda aslında Derya'nın Timur'la alıp veremediği bir şey de yoktu. Derya'nın burada Timur'la olan sorunu zaten babasının kendisini ezip de aileden olmayan birisine sorumluluğu yüklemesiydi. Bu ağrına gidiyordu ve burada da bana göre Derya Zülfikar Ağa'ya ters köşe yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada Zülfikar Ağa'ya en çok benzeyen çocuğu zaten Derya. O yüzden belki insanlar şu anda Timur'dan vesaire bir şeyler bekliyor olsalar da bence ilerleyen süreçlerin en büyük kahramanı bu hikayede Derya olacaktır. Muhtemelen Yahya'yı durduracak olan kişi de Derya olacaktır diye düşünüyorum. Fragmanda Zülfikar Ağa'nın hem Zafer'le hem de Timur'la sahneleri var. Zafer'i evden kovuyor. Timur'la konuşurken de ağlıyor aslında. Yani Timur'a yapabileceği bir şey yok. Onu evlat olarak daha fazla kabullenmiş. Ama ben şu anda Zafer ne yaparsa yapsın Timur'un Zafer hakkındaki gerçeği Zülfikar'a söyleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü bana göre bu durum, bu gerçeğin ortaya çıkması, Zülfikar Ağa'ya bunu Timur'un söylemesi bence Zafer'den ziyade burada Zülfikar Ağa'ya daha fazla zarar verir diye düşünüyorum. Zülfikar zaten hastaydı. Muhtemelen bu ihanetten sonra bir de Zafer'in kendi çocuğu olmadığını öğrenirse bana göre zaten kalpten gider. O yüzden de muhtemelen Timur bu gerçeği söylemeyecektir gibime geliyor. Zaten Timur'la beraber bu gerçeği bilenler Kudret ve Vezir. Kudret ve Vezir'in zaten bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Burada da muhtemelen Timur Zülfikar Ağa'yı sevdiği için, onu düşündüğü için bana göre gerçeği söylemeyecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda Selim'in de işte Zafer'i köşeye sıkıştırdığını vesaire görüyoruz. Orada hani kafasına silah vesaire dayıyor. Elbette ki Zafer'e bir şey yapamayacaktır. Lakin ben şunu söylüyorum. Yani Zafer burada bir ihanet yaptı ama daha sonraki süreçte de öyle kolay kolay yenilecek bir karakter değil bana göre burada Zafer. Yani orada sanki Selim de Yahya da işte çocukla oynar gibi oynuyormuş gibi görünüyor orada Zafer'le. Ama ve lakin ben de açıkçası Zafer'in öyle kolay kolay yenileceğini vesaire düşünmüyorum. Yani Zafer belki o evin içerisinde yıllarca hapsoldu ama bence yine de aptal bir karakter değil. Bence bazı şeyleri zaten hesapladı. Burada Zülfikar Ağa'yı satarken de bana göre kendi kafasında bazı hesaplar vardı diye düşünüyorum. O yüzden burada Zafer bana göre Selim ve Yahya'ya da sağ gösterip sol vurabilir. Bir şekilde onları da ters köşeye düşürebilir gibime geliyor. Bir de burada kilit karakterlerden bir tanesi de bana göre Büşra olacaktır diye düşünüyorum. Yani özellikle bu çocuk olayı ortaya çıktıktan sonra burada Büşra'nın bana göre Yahya'ya yaptırımları vesaire çok daha farklı bir şekilde olabilir.
Yani şu anda bana göre zaten Büşra Yahya'dan ümidi kesti. Yani biraz hırs meselesi haline getirdi. Büşra'dan yardım istemedi. Kafasına göre takılıyor Yahya. Büşra'yı işte ikinci sıraya attı. Bir de bu çocuk muhabbeti vesaire ortaya çıkarsa muhtemelen kendisinin kullanıldığını hissedecektir diye düşünüyorum. O yüzden arka plandan bir şekilde Timur'la vesaire bir anlaşma içerisine girebilir burada Büşra diye düşünüyorum. Yani Yahya şu anda sanki krallığını ilan etmiş gibi duruyor ama ben Yahya'nın bu krallığının çok da uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü Yahya şu anda diziyi bitirmiş gibi davranıyor. Aileyi tamamen bitirdi gibi bir durum söz konusu. Ama ve lakin burada güvendiği yerlerden darbe alacaktır. Onlardan bir tanesi de muhtemelen Büşra olacakmış gibime geliyor. Büşra'nın açıkçası çok da fazla manevi dertleri vesaire yok. Büşra'nın açıkçası ben çok daha farklı bir sorunun olabileceğini düşünüyordum. Yani o yüzden Yahya'nın yanındaydı. Yahya'ya aşık vesaire falan filan değildi. Ama sonradan bu Yahya'nın yaptıkları vesaire Büşra Yahya'ya aşık olmasa da muhtemelen bir şekilde Büşra'nın da ağrına gidecektir. Demin söylediğim gibi muhtemelen Büşra da kendisini kullanılmış hissedecektir. Önümüzdeki bölümlerin kilit karakterlerinden bir tanesi, Yahya'nın çöküşüne sebep olacak karakterlerden bir tanesi de Büşra olacakmış gibime geliyor diyorum ve burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.